Melon ile Papkin Limbo olmanı da düşmüşler. Bir zana varsa silah alır. Alkalarında bir zana varsa arkalarında onunla onlara kendilerine silah alacaklar. Ama gerçekten de arkalarında bir zana vardır. vardı. Figür. NPC figür. Ve sonra da o da dedi ki ha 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 şimdi sizi yendim. Sonra da o da düğmeye baslamıştı. Ama onlar bir ay iki silah bulmuşlardı sonlara durmuşlar. Birisini Melon Birisini Pumpkin almıştı. Ama figür onlara yetişmişti. Ama bütün hepsi arkalarına dönmüş. You don't believe the boy's story. How come you believe the woman's? She's one of them. You know, İkisi right? anyway, uh, <laughs> de alkollerine dönmüşler sonra da fikir de durmuştu. <laughs> sonra da <fikir> <laughs> Onlar onlara baktı. Demişti. Sonra da oğlum asıl biz seni yediyiz Bizi böyle bizde silah var demişti Papkin. Ve sonra da Papkin sıkmıştı kafasına figürü. Sonra da figür tek babam öldürmeye geliyordu. Ama Papkin yine de pes etmedi. Tek bab vurmaya başlamıştı. Ama o zaman ölmüştü. Ama Papkin biraz yalanmıştı. O yüzden olaya Orası bantlandı. Sonra da devam ediyor vallahi abi ile Papkin. Ne Devam ediyorlardı. Ama bir köy bulmuşlardı. Spooky köyü. Orada binlerce Spooky vardı. Sonra da Melon durdu. Sonra da Papkinle durdu. Mel Popkin dedi kim? Melon niye durduk Oğlum bir. E dedi ki Melon oğlum biz şey, bir demir pastası bulduk. <laughs> <laughs> Sonra da Sprinkler <sıfırınkililer> dedi ki <laughs> Sallı yolladık. Ben kim söyledi onu demiş Melon. Sonra da Papke ile Melon. <laughs> melon atla Demirin üstüne. Papkine ise ona onu itimiz. Sonra da Melon dedi ki: "Oğlum ne yapıyorsun?" Çok Pop, papkin dedi ki: "Oğlum nereden bileyim ben? Olanın usulum olduğunu. nereden bilirdim?'' ki?" Sonra da ikisini de yesildiğine batırdılar. <laughs> Spunkinler. Oh lan oğlum biz nereye de geldi demişti Papkin. Saldırı demişti oğlum. Lan biz Melon dedi ki abi biz vallahi düşman değiliz. Biz şeyiz. Eee bu ay düştük de kal sıkmaya çalışıyoruz. He. Bu bu ay hangi vizgal sordu sizi? Hiçbir vizgal olmadı ve bu sonu devam edecek.